Selamlar. yirmi iki Haziran Dolunay'ının burçlara etkisi için devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek bildiğiniz gibi ve sırada yükselen ve güneş aslan burçları var. Öncelikle yükselen ve güneş aslan burçlarına e, sağlığına dikkat etmesini tavsiye ediyorum bu hafta bazında. Kalp probleminiz varsa, dolaşım probleminiz varsa, varisle ilgili problemleriniz varsa bunlarla ilgili vücudunuzun verdiği alarmları kulak asmanızı tavsiye ederim size. Günlük hayat aktivitenizi oldukça hızlandıracak bir dolunay e, yaşayacaksınız arkadaşlar. E, evcil hayvanlarınız varsa onlarla ilgili gelişmeler olabilir. Yeni bir evcil hayvan edinebilirsiniz. Bu şekilde etkiler alıyorsunuz ama günlük hayat aktivitesi artacağı için vücut direnciniz biraz düşecek. Bu konuda tedbiri elden bırakmamanızı ve vücudunuzun verdiği alarmlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Öte yandan bu Merkür ve Mars'ın olumlu etkisi sizi kariyer evinizden etkileyecek. Özellikle kariyerle ilgili çaba harcamak, emek harcamak önemlidir. Buralarda olana razı olmak, yani evet taleplerinizi dile getirin, hak ettiğinizi dile getirin. Ancak olana ve de olmayana razı olmanız, olduğu için aşırı sevinmeme, olmadığı için aşırı üzülmeme gibi bunun sizin hayrına olduğunuzu bilmeniz e, bu etkiyi çok daha elim, e, olumlu ve elverişli hale getirecektir arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum ve tabii ki İş yerinde arkanızdan iş çevirenlere karşı da tedbirli olun. Açıkçası size yapmaya çalıştıkları kendi başlarına çorap, çorap örmek olacak. O yüzden aslında yanlış kişiyle uğraşıyorlar diyebilirim sevgili aslan burçları. Bu açıdan oldukça korunmalısınız. Özellikle arkanızdan çevrilen işler önünüze dökülecektir, düşecektir. İlahi korumanız cidden güçlü burada. Gelelim Satürn'ün size e, risk al dediği, e, cesur ol dediği alanlara. E, bu alanlar öncelikle eğitim hayatı olacak. Eğer gönderilirseniz uzak bir yere ya da biriminiz değiştirilirse, uzak bir eğitime gönderilirseniz bunun sizin hayrınıza olacağını bilin. Eğer kendiniz ders almak istiyorsanız, bir eğitim almak istiyorsanız ya da bir eğitim açmak istiyorsanız tam vakti değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Öte yandan eşin akrabaları ile ilgili gelişmeler söz konusu olabilir. Onlarla ilgili de cesur olmanızı tavsiye ediyorum. Yani size yapılan yanlışlara dur demenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki uygun dille manipülasyondan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Siz manipüle edebilirsiniz tabii ki. Size yapılanlardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer bir yurt dışı başvurusunda bulunmak istiyorsanız ya da böyle bir teklif geldiyse ya da kurumunuz sizi uzak bir yere göndermek istiyorsa ama siz yapabilir miyim, konfor alanımın dışına çıkmak istemiyorum diyorsanız bu kafalardan vazgeçin derim. Sizin için çok iyi olabilir, geleceğiniz için çok iyi olabilir. Umarım güzel geçer. Dolunay etkisi diyorum ve geçiyorum yükselen ve güneş Başak Burçlarına. Sevgili Başak Burçları, aşk hayatınız oldukça hareketli olacak bu hafta. Çocuk, varsa çocuklarınız onlarla ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Bu dolunay size bir çocuk haberi aldırabilir. İşte sizin çocuğunuz olur, yeğen olur, kuzen olur, torun olur. Ee, sevineceğiniz çocuk haberleri alabilirsiniz. Varsa çocuğunuz onlarla ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Niye olumlu diyorum? Çünkü Başaklar da dolunaydan olumlu etkiler alacak olan e, burçlar arasında yer alıyor.
Öte yandan e, bolca gezeceğiniz, sanatsal aktivitelere katılacağınız, e, kendinize vakit ayıracağınız, eğer varsa kripto, borsa gibi spekülatif yatırımlarınız, buralardan kar edebileceğiniz bir dolunay olacaktır sizler için. Öte yandan e, Mars ve e, Merkür etkisi sizi hem uzak seyahatler ya da uzak işler, yurt dışı bağlantılı işler konusunda hareketlendiriyor. Eğer böyle işleriniz varsa işinizi uzağa taşımak, yeni şubeleşme, e, yurt dışı bağlantılı olarak çalışmaya devam etmek gibi şanslarınız olursa kesinlikle değerlendirmenizi tavsiye ederim. E, uzaklar size iyi gelecek sevgili Başak Burçları bu dolunayla birlikte. Kesinlikle size gelen böyle tekliflere e, çekimser davranmayın diyorum. E, olumlu bakın. E, buralardan güzel gelişmeler, güzel avantajlı durumlar söz konusu olabilir. Öte yandan Satürn'e gelirsek, Satürn size e, özellikle de kredi, nafaka, e, miras gibi konularda destek veriyor. Eğer hakkınızı ararsanız diyor, ben arkanızdayım diyor. Eğer kredi çekecekseniz tabii ki kontrollü olun. Ancak burada dikkat etmeniz gereken nedir sevgili Başak Burçları? Kimseye kefil olmayın. Borç verirken gelir mi diye lütfen bakın. Tabii tabii ki de borç alırken, kredi çekerken ödeyebilir miyim diye kontrolü elden bırakmayın. Satürn size, Satürn size borçlanma konusunda e, kontrollü olmanızı tavsiye ediyor. E, tabii ki cesur olmak önemli. Varsa hakkınız tazminat, miras, nafaka gibi e, dava açacaksanız bunlar için gayet uygun. Kontrol sizde olduğu sürece, krizi iyi yönettiğiniz sürece e, Satürn sizi destekliyor. Olumlu etkiler alabilirsiniz diyorum sevgili yükselen Başak Burçlarına ve geçiyorum yükselen ve güneş terazi burçlarına. Terazi burçları evleriyle, aileleriyle oldukça fazla meşgul olacakları, belki bir taşınma, bir tadilat, tamirat durumunun ekstra çıkmış, ekstrem çıkmış bir durum olabilir. İçine düşebilirler. Niye? Çünkü terazi burçları biraz sert etki, etki alıyor Oğlak Burcu'ndaki bu dolunaydan. E, beklenmeyen tadilat, tamirat, işte ev sahibi kiracı problemleri, taşınmaları gerekebilir ani şekilde. Ani tayin çıkması, bölge değişikliği sebebiyle evlerini taşımaları gerekebilir. Anne sağlığına özellikle ve baba sağlığı tabii ki de, ama öncelik anne sağlığına dikkat etmesini tavsiye ediyorum yükselen terazi burçlarının arkadaşlar. Ee, önemli yükselen teraziler için bu anne sağlığı. Öte yandan işte anne baba arasındaki sorunlar, aile içinde kardeşler arasındaki sorunlara falan maruz kalıp bunlarla meşgul olmak, bunları çözmeye çalışmak için çaba harcamaları gerekebilir. Kendilerini güçlü tutmaları gereken bir dönem. Öte yandan <clears throat> şimdi bu Mars ve Merkür etkisini sevgili terazi burçları kariyer ve kriz evinden alıyor. Tam olarak krizi fırsata çevirebilirlerse gerçekten büyük avantajlar elde edecekler. Herhangi bir kriz durumunda ahvah etmek, çekmek yerine Ben bunu nasıl fırsata çevirebilirim? Nasıl bundan faydalanabilirim şeklinde davranmalılar. Lütfen hiç ağlanacak zaman değil sevgili yükselen teraziler. E, krizi fırsata çevirecek zaman ne olabilir? İşini büyütmek için kredi çekebilirler. İşte aileden bir destek görebilirler. Eğer böyle bir para gelişi olursa, bekledikleri bir miras nafaka geliri falan olursa bununla ilgili hem işleriyle ilgili hem kariyerleriyle ilgili yatırım yapabilirler. Oldukça avantajlı olur bu görünüm. Öte yandan Satürn'ün sevgili terazi burçlarına <clears throat> risk al, cesur ol, harekete geç dediği alan e, hem iş evidir hem evlilik ve ortaklık evidir. Eğer ortaklı işleriniz varsa ve atıyorum diyelim ki ayrılsak mı dediniz. Kendiniz devralabilirsiniz. Ortağınız ayrılalım dediyse eyvah ne yapacağım işte ortaktı gidiyor bıraktı bilmem ne beni yarı yolda bıraktı şeklinde değil de tamam okey bundan sonra yalnız devam edeceğiz şeklinde biraz güçlü olmanızı istiyor sizden. Ve tabii ki lütfen vücut sağlığınıza çok dikkat edin. Evliliğinizle ilgili, ikili ilişkilerinizle ve ortağınızla ilgili bir süredir konuşmadığınız sıkıntıların gün yüzüne çıkabileceği, açık seçik konuşulabileceği bir dönem olacak. Ee, lütfen kontrollü olun. Dediğim gibi bütün krizleri fırsata çevirin. Satürn'ün size e, cesur ol ve e, risk al diyor. Doğru riskleri alabilmek için doğru analiz yapmak gerekir tabii ki. Umarım doğru analizleri yapabilirsiniz sevgili yükselen terazi burçları. Ve geliyoruz yükselen ve güneş akrep burçlarına. Akrep burçları dolunayda iletişim trafiğinin oldukça hızlı olduğu, bol bol iletişim kuracakları, belki sosyal medyadan yaptıkları ticaretle ilgili önemli, olumlu gelişmelerin söz konusu olacağı bir döneme giriyor. Eğer işte bir açılış yapmak istiyorsanız, adınızı sosyal medyada duyurmak istiyorsanız, reklam çıkmak istiyorsanız bunlar için çok uygun bir dönem değerlendirebilirsiniz. Kardeşlerinizden güzel destekler görebilirsiniz. İletişim açısından oldukça elverişli. Umarım en iyi şekilde kullanabilirsiniz tabii ki yükselen terazi burçları. Öte yandan ticaretle ilgili de dediğim gibi eğer ticaretle uğraşıyorsanız, işinizi büyütmek istiyorsanız, mesela yurt dışı bağlantılı bir firmayla ortak iş yapmak istiyorsanız bunlar için çok uygun ticari görüşmeler yapabilirsiniz. Tabii ki olumlu etkiler alıyorlar akrep burçları da Oğlak e, yeni ayından, o yüzden dolunayından, o yüzden e, yapın diyorum. Cesur olun, risk alın diyorum. E, bu açılardan oldukça iyi. E, güzel para gelirleriniz de olabilir bu işlerle birlikte. Öte yandan zaten Merkür e, ve e, Mars olumlu açısı sizin hem ortaklık evinizden hem yurt dışı evinizden geliyor. İşte yaptığınız ticareti yurt dışına taşıyabilirsiniz. Kendinize bir ortak olup alıp işleri büyütebilirsiniz. Buralardan oldukça olumlu etkiler alıyorsunuz. Belki bir eğitime gidebilirsiniz ya da eğitim açabilirsiniz, eğitime başlayabilirsiniz. Uzak seyahatler olabilir. Bunlarla ilgili olumlu gelişmeler var. İkili ilişkiler açısından da gayet güzel, e, olumlu gelişmeler var. E, Belki de gezme tozma size iyi gelecektir. Değerlendirebilirsiniz. Satürn'e gelirsek Satürn'den de olumlu destek alıyor bildiğiniz gibi akrep burçları.
Yükselen akrep, akrepler özellikle çocukları ile ilgili olumlu gelişmeler, onlarla ilgili, onların istekleriyle ilgili risk almalı. Öte yandan aşk açısından e, korkmayın, harekete geçin diyorum. Eğer hoşlandığınız biri varsa, beğendiğiniz, uzun zamandır açılamadığınız birisi varsa harekete geçebilirsiniz. Bunlar için gayet olumlu. Eğer yatırımlarınız varsa, kripto borsa gibi spekülatif yatırımlarınız varsa oralardan güzel dönüşler olabilir. Ee, kazanabilirsiniz, iyi paralar kazanabilirsiniz yani. Tabii ki ben asla işte e, e, at yarışı oynayın, e, toto oynayın, loto oynayın demiyorum ama kontrollü olarak şansınızı deneyebilirsiniz. Tabii ki size kalmış. Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar kesinlikle. Buralardan risk alırsanız Satürn sizi destekleyecek. Umarım e, herkes doğru riskleri alır, e, doğru kazançlar elde ederler, ederler. Destekleriniz çok kıymetli. Yorumlarınız, paylaşımlarınız çok kıymetli. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.